İki maç eksiğiyle sıralamada beşinci olan Düzcespor iki erteleme maçından galip geldiği takdirde zirveye yerleşecek. Ortaya koyduğu mücadele ve güzel futbolla zirveye adım adım yaklaşan temsilcimiz Düzcespor, yarın saat on üçte evinde oynayacağı altmış sekiz Aksaray Belediyespor maçından galip gelerek zirve planları yapmaya başladı. Şampiyonluk yolunda en zorlu mücadelelerinden birine çıkacak olan temsilcimiz Düzcespor maça mutlak galibiyet parolası ile çıkacak. Düzcespor cumartesi günü evinde oynayacağı ezeli rakibi altmış sekiz Aksaray Belediyespor'la dokuzuncu kez karşı karşıya gelecek. Kırmızı lacivertlerle Aksaray Belediyespor arasında iki bin iki yılında başlayan ezeli rekabette iki takım toplamda sekiz kez karşı karşıya geldi. İlk olarak iki bin iki yılında karşılaşan iki takımın mücadelesinden Aksarayspor dört birlik galibiyetle ayrılmıştı. İki ekibin büyük çekişmeye sahne olan maçlarında Aksarayspor dört kez, Düzcespor ise üç kez sahadan galibiyetle ayrılırken sadece bir müsabakada rakipler birbirlerine üstünlük kuramadı. İki takım arasında oynanan maçlarda temsilcimiz Düzcespor rakip ağları on kez havalandırırken kalesinde ise on üç gol gördü. Düzcespor, Aksaray Belediyespor'a en son yirmi yedi Nisan iki bin üç tarihinde deplasmanda mağlup oldu. Bu maçtan itibaren Düzcespor evinde on yedi yıldır altmış sekiz Aksarayspor'dan gol dahi yemezken Aksarayspor, Düzcespor deplasmanından on yedi yıldır puan çıkaramıyor.
Top şu anda Bulut. Bulut'ta. Nevzat kaçıyor. Nevzat'ı kaçırma düşüncesi. Sekti top Nevzat'a kaldı. Nevzat cepheye alabilir mi? Yapma. Nevzat ve gol! Nevzat'ın golü! iki sıfır oldu. iki sıfır. Goller ardı ardına geliyor. Şimdi Yusuf'la çıkmaya çalışıyor. Düzcespor sol kanada Nevzat'a bıraktı. Ömer gidiyor. Ömer'i görünmüyor. Ömer. Ömer'in vuruşu ve gol! Gol, gol, gol! Ömer Faruk Sezgin. üç sıfır oldu. üç sıfır oldu. Düzcespor farka gidiyor. Farka. Ömer Faruk. En soldan Sıddık gidiyor. Ömer Faruk var. Gönderdi. Sıddık ve gol! Sıddık'ın golü. Sıddık, Sıddık, Sıddık.